Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce yayınladığımız Türk televizyonunda yaşanmış ilginç en saçma olaylar, en ilginç olaylar serimizin ikincisini çekiyoruz. Geçelim mi videoya? Bu arada yanımda Şeyhmus'la Rahim var gene.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
<laughs> Arkadaşlar videomuza geçelim.
Efendim merhabalar.
<laughs> Uğur Dündar'ın hamam böceği olayı diye hatırlıyorum. Videoyu görmedim. Görünce aklıma geldi. Hatırlıyor musunuz o olayı?
Fırında mı
Bu
He.
çekilmişti bu? Hatırlıyor musun haberi ya?
Kenya'dan mı gelmişti böyle?
<laughs> Muz içinde geldi falan, evet izliyoruz.
<laughs>
Zaten şurası açık. Şurası açık. Banyo, banyo. Uğur Bey 3. kattasınız, gözünü seveyim. Bu nasıl gelir ya? 3. kattasınız, 3. katta böcek mi gelip çıkacak?
Çatısı açık olan bir yerden fare de gelir.
Fare gelemez. Gelemez. Bir tane burada ufak bir şey. Buyurun gelin size böcek. Bana diyorsun ki oradan böcek geliyor. Buradan böcek geliyor. Gelir tabii abi ya. Gelmez mi? Niye? Dışarıda niye geziyor böcek? Ben söyleyeyim sana ne geziyor? Ha peki bu böceğin tarihi... Bir dakika. Bu böceğin tarihini biliyor musun?
<laughs> Adam çok ilginç ya.
Bu böcek Güney Afrika'dan bir tane muzun içinde geldi. Ona da...
Abi bir durdurabilir misin? Ben bu abiye hak veriyorum biliyor musun abi?
Niye? Muzun içinde kesin mi geldi?
Şimdi ben ticaretle uğraşıyorum, benim de başıma geldi.
Kesin bilgi mi? Fare çıktı bizde de.
Gıda değil, gıda değil benimki.
He.
Benim sektör. Ama mesela biz bayağı uzak bir şehirden ürün söyledik.
Hmm.
Ürünümüz geldi, içini açtığımızda içinde küçük fare yavrusu çıkmıştı. Şimdi Uğur abi beni yakalasa, ben desem hani aynısını ben söylesem belki bana da böyle güleceksiniz.
Bizde de çıktı.
Ama adam doğru söylüyor abi.
Abi
Abi adam benzetmesi çok komik ya. Muzun içinde geldi, yok şuradan ya hangi ülke diyordu?
he. <laughs> Kenya mı dedi, öyle bir şey dedi.
Kenya mı demiş?
Kenya oğlum, bari Antep, Diyarbakır, Urfa de.
Bu arada biz de bir bilgisayar almıştık.
<laughs>
Şeyimizi açarken kutudan çıkmıştı, hatırlıyor musun? Ateş kafede.
Ne çıkmış hatırlamıyorum.
Fare çıktı lan.
Allah Allah. Hiç hatırlamıyorum ya.
Hatırlamıyor musun? O zaman burayı silerim. <laughs> Bu eskiden ekranın yüzlerinin ne kadar kaliteli olduğunu, programların ne kadar iyi olduğunu gösteriyor abi.
<laughs> Tamam hatırlıyorum silme.
Bu arada şunu da ekleyeyim. 100 tane fırın denetlense kaç tanesi denetimden %100 not alır?
Sıfır.
Sıfır.
Bence 1-2 tane var ya.
Yok.
Yok ben hiç
İşini düzgün yapanlar varsa.
Ben ihtimal vermiyorum.
görmedim ya.
Yani bir yerde <laughs> hakikaten de fırınlarda
Neyse ekmek alır şimdi bizi görürler derler bizi kötülediniz. Ama yok abi ben görmedim.
Bizim korona zamanı fırıncımız hijyenik olsun diye eldiven geçirmişti.
arkadaşlar bir parayı alıyor, bir şeyi mi alıyor?
Bir parayı alıyor aynı.
Ha ben onunla ilgili bir olayım var.
<laughs>
Bir baktım abi adam eldiveni simsiyah olmuş. <laughs> Tamam mı? Dedim kardeş bana eldiveni çıkar öyle ver dedim ekmeği.
Ama siyah siyah eldivenler de var.
<laughs> Hayır beyazdı, şeffaftı.
Belki ona da <laughs>
Şeffaftı böyle bildiğin kapkara olmuştu.
Valla senin anan da yaptı getirdi bana verdi.
Küfür ediyor.
Getirdi bana verdi dedi al bunu suyun içinde yap ki şifa olsun. Ben hata içmedim.
Konuşmama izin verir misin? Önce bir konuşmama izin ver.
Senin anan kendisi yaptı getirdi bana verdi.
Önce bir konuşmama izin ver.
Ama haksızlık yapma, yalan söyleme.
Allah senin belan versin.
Yalan söyleme. Ne varsa gerçek yap.
Eğer sever İntihara kalkıştım.
Sen palavere bırak.
Yani artık orama getirdi.
Sen bırak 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 bırak. O hikayeleri bana anlatma.
Ailemden etti, annemden etti, sürelemden.
Sen bana masal anlatma.
Bir dakika.
Kadın adı neydi?
Şefik.
Bana el kaldırma namussuz.
<laughs>
Şefik. Bir saniye.
Bana el kaldırma.
Bir saniye, bir dakika, bir dakika.
Kendini numara için yere vurma.
<laughs> Bu söz çok iyi.
Ama bana yumruk atma.
Arkadaşlar bu videoyu çoğunlukla aslında böyle doğu tarafında yaşayan insanlar anlar. Yani konuşma, biz de Urfalıyız. Bu kadın Muş'tu değil mi? Parmağı Muş falan diyordu.
Evet.
Yani bu şiveden, bu konuşmadan, bu ağızdan anlayabilecek kesin bu doğu tarafı aslında. Tüm Türkiye'ye yayıldı, ayrı bir konu. Mesela bana yumruk atma.
Yumruk atma.
Ondan sonra bana numaradan ne yapma diyordun?
Numara kendi yere atma.
Palavra.
Palavereyi bırak bırak bırak.
Dalavere, bizde dalavere değil, palavere.
<laughs> Ya bu günlük hayatımızda aslında zaman zaman karşılaşacağımız sözler olduğu için bize daha komik geliyordu o dönem.
Evet. Abi de bunu ekranda görünce daha bir güzel oluyor.
He. Yani efsaneler arasında
Efsane.
Kesinlikle mükemmel bir şey.
Halen günümüzde halen bunun
imkanı yok. Eskimeyen. Aynen.
Yani videonun tamamını izlediğimizde bak.
esprisi dönüyor.
Adamın kurabildiği cümle 2 ya da 3'tür.
<laughs>
Kadın orada binlerce
Ama
50 lira.
cümle.
adamda zaten sağlıksal sıkıntı var.
Ta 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 ta.
Kadın aslında onun şeyini kullanıyor.
Ama
Evet.
Avantajını kullanıyor.
Yani adam bak kadın sen para vere bırak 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 derken bile 7-8 kere söylüyor onu. <laughs> Adam bir kere daha kelime söyleyemiyor.
Günümüzde de halen esprisi yapılıyor bu dayı.
ya biri yalan söylediğinde <laughs> aramızda bile yapıyoruz.
Evet. Veya sen 100, 20, 7
<laughs> Ya her yerde konu oluyor abi. Gerçekten eskimeyecek bir video. Bu arada hangi kanalda?
Flash TV tabii ki.
falan.
<laughs> Neydi o, Coşkun abi miydi?
<laughs> Neydi, unuttum işte. Tahsin abi miydi neydi?
<laughs> Vallahi bilmiyorum ama çok. Bu adamın komik bir olay daha var. Adam yayında küfür ediyor. Küfürü ben televizyonda izliyorum. Bana diyor, <laughs> şey diyor ki Recep diyor sesi alın. <laughs> Nasıl ses alacak?
<laughs>
Adam beni arayıp kardeşim unutma diyecek.
Belki vardır, bilmiyorum. İkinci Flash TV vakası. Bu da kesinlikle unutulmaz. Birçok filmde de replik oldu bu.
<laughs> Bu neydi ya? Aylin miydi?
Ya, dön geri gel.
Tülay'mış he.
Seni çok seviyorum, pişmanım, dön geri gel. Yalvarıyorum beni ayağa yapayım ne olursun. Bir kere olsun sesini duyayım ne olur. Ne olursun Tülay. Sensiz yapamıyorum. Yapamıyorum sensiz Tülay. Ne olursun gel. Ne olursun. Yalvarıyorum gel. Neredesin sevgilim? Bize de neredesin?
Muhsin biraz bir su iç Muhsin şuradan. Bir su iç canım. Muhsin bir su iç. Muhsin bir biraz şuradan bir yudum su iç yavrum iç. Biraz sakinleş.
Tülay bir kere olsun beni arayacağım sevgilim bana. Seni çok seviyorum bir tanem, sensiz yapamam ben. Dön geri gel.
Burayı keserim.
Güzelliğinden gözlerimi alamadığım, içimi titreten aşkımla devam ediyoruz inşallah.
Maşallah sen de çok çok güzel kadınsın.
Maşallah. Elhamdülillah maşallah.
Hakikaten her görüşümde çok şaşırıyorum.
Abi neler görmüşüz ya.
Her şeyde ilk defa görmüş gibi oluyorum.
Yani bir laf vardı. Ahmet Kaya ülkücülerin gizli sevdası derlerdi ya.
Maşallah. Siz nefesimi kesiyorsunuz hocam maşallah. Siz nefesimi kesiyorsunuz hocam maşallah.
Adnan Oktar da muhafazakarların gizli imamıydı, gizli hocasıydı.
Elhamdülillah maşallah. Hafızlık var. Olağanüstü bir genel kültürü var.
Maşallah.
İngilizceye çok iyi vakıf.
Maşallah.
Arapçası çok güzel. Ahlakı çok güzel. İffetine çok titiz. Çok temiz. Mütevazi, kıskançlık, haset, o tip şeyler bilmez.
Çok da mütevazi.
Elhamdülillah maşallah.
Çok çok hayret edecek bir fiziğe sahip maşallah. Ve ciltler hepsinin çok çok güzel. İşte okumanın bereketi.
<laughs> Bir şey diyeceğim, durdursana.
Maşallah, elhamdülillah.
Yani Adnan Oktar muhtemelen bu kız yayına almadan önce şunu demiştir. Senin kullanabileceğin 7 tane cümle var. <laughs> Elhamdülillah, maşallah, sübhanallah, evet hocam. Bunları sen kullanma demiştir.
Ama yani bir insan bu kadar iltifatı bana etse ben şımarım ama maşallah hafız öğrencimizde hiç ne riya ne kibir, hiçbir şey yok.
Evet arkadaşlar.
Bitti mi?
Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.